Sevgili Oğlak, yükselen Ay burcu Oğlak olan sevgili takipçilerim, özellikle Akrep dolunayı arkadaş çevrenizi temizlemeye uyarıyor. Hedeflerinizi gözden geçirmeyi ve hizmet verdiğiniz iş konularınızla alakalı ilişkilerde zorlanma ve projelerde zorlanmayı sunarken kalabalığın içinde kendi ruhsal dünyanızı nerede görmek istiyorum? Millet villalarda yaşıyor, ben şu eve bile sığamadım, evimi düzeltemedim diye sözler söyleyebilirsiniz ama bir nevi de içimizdeki düşünceler dışarıya yansıyacak. Benim bir yuvam, bir evim, bir eşim yok, millet mutluluktan uçuyor, ben ne olacağım diye böyle serdeniş. Kocam da olsa umurunda değil, çocuğum da olsa umurunda değilim serdenişler olacak. Bir nevi arınma ve gerçekleri görmenize yardımcı olacak. İş hayatınızla ilgili kurumsalda takım arkadaş çalışmalarınız ve iş arkadaşlığı bu hafta krizler, tartışmalar, kaoslar söz konusu olabilir. Hedefinizle ilgili planladığınız noktaları başkaları birilerine ispiyon edebilir ve burada kriz ve ortak projelerde sizin işinize çalabilirler. Ekstra onlar kazanırken siz zarar edebilirsiniz. Bu hafta dikkatli olacak.